Gardiyan! Gardiyana haber verin hemen! Çabuk! Allah cezanı versin Cafer! Dayan Ömer! Dayan! Hadi!
Biz beraber olamayız Yılmaz. Çünkü ikimiz için bir gelecek yok artık.
Yani neden geleceğimiz yok ki? Ne oldu anlatsana Aslı.
Çok kötü bir gün geçirdim. İyiyim ama doktor öyle söylemiyor.
Neyin varmış, ne dedi ki?
M R çekilmişti biliyorsun.
Evet.
Beynimde tümör varmış. Kritik bir yerde olduğu için ameliyat belli değil. Şimdilik ilaç tedavisi verdiler. Başım ağrıyor diyordum. Ara sıra da dengemi kaybediyordum. Meğer hepsi kötü bir oyunmuş.
Çabuk çabuk.
Çabuk kardeşim, çabuk!
Hadi ya, hadi ya. Sen git revire haber ver. Tamam. Kim yaptı bunu? Ulan Cafer, müdürün elinden çekeceğim var. Feriştahın gelse seni bir daha kurtaramaz bu delikten. Tut Seyfi.
Tut.
Kaldır
Hadi Ömer. Hadi.
Ee, yok bir şey Aslı, halledeceğiz. Tamam mı? Korkma sen.
Gördün mü? Benden sana fayda yok. Yani en iyisi ayrılmamız. Söz. Ayrılırsak üzülmeyeceğim.
Hastalığını atlatacaksın. Mutlaka atlatacaksın. Tamam mı? Ben yanındayım. Ne gerekiyorsa yapacağız Aslı. Tekrar gideceğiz. Belki daha iyisine. Sakın üzülme, tamam mı? Kurtulacaksın.
Bir şey söylemeyecek misin? Eğer... Eğer Ömer'i hapisten kurtarırsan... Söz veriyorum, ne istersen yapacağım. Senin hayalindeki Özlem olacağım.
Sen şimdi o adam için kendini feda ediyorsun. Öyle mi? Hayat ne tuhaf.
Kızma bana. Ömer buna değer. Ömer...
Ya Ömer deyip durma be! Sevdiğim kadını kaybetmişim, ona mı yanayım? Beni tanımıyor, ona mı yanayım? Ne yapayım ya? Ha? Şimdi de kalkmış o... O Ömer denen adamı bu kadar çok mu seviyorsun sen? Ha? Sana sordum Özlem, cevap versene.
Ömer! Annem saçlarımı iki yandan sıkı sıkı bağlardı.
Ya çok şekermişsin.
Ne şekeri, zehirdim valla. Çok net hatırlıyorum. Fotoğrafçıdan çıktık, fırlattım tokaları. Bastım üstüne kırdım.
Yaramazmışsın yani.
Annem hiç kızmadı biliyor musun? Ama sonra üzüldüm böyle yaptığıma. Çünkü o akşam fenalaştı. Birden şuurunu kaybetti. Bizi duymuyordu, konuşmuyordu. Beyin kanamasıymış meğer. Ameliyat oldu ama iki ay sonra kaybettik annemi. Hep sonum öyle olacak, aynısı başıma gelecek diye korktum.
Bunu aklından çıkar bakalım. Benim tanıdığım Aslı güçlü bir kızdır. Yani böyle hemen pes edeceksen bozuşuruz vallahi.
Kim demiş pes edeceğim diye.
Ha şöyle.
Hasta preşoka girdi. Durumu kritik.
Anneciğim. Hadi iç artık. Biraz sakinleşirsin.
Ömer bir uçurumun kenarındaydı. Uzansam tutabilirdim elinden. Uzandım ama kayıp gitti elimden.
Bir kabus gördün. Bitti artık.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Çekilin. Tekerleğe dikkat et. Arkadaşlar yavaş. Çekiyorum aşağı. Tamam. Müsaade eder misiniz? Müsaade edin arkadaşlar.
Hristo'ya ulaştırmam için vermiştim. Mektubunu ona veremedim Zeynep. Ama bu korktuğun nedenlerden değil.
Hah, geldin mi kızım?
Merhaba.
Seni beklerken uyuyakalmışım.
Kusura bakma Muhalle abla. Seni de uykusuz bıraktım.
Olsun. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Sana bunu yazmak bile içime acıtıyor Zeynep. Ama bilmek senin hakkın güzel kızım. Hristo hapisten çıkmış ve kendine yeni bir hayat kurmuş.
Cezaevinden getirilmiş.
Kesici aletle yaralanma. Gelene kadar epey kan kaybetmiş. Çabuk kan grubunu belirleyin.
Nabzı düşük.
Ne haber Feride?
Nasıl gidiyor çavuş?
Hoş geldin Yılmaz.
Sevdim kumandanım. Bana vazife...
Ömer'den haber var mı? İyi mi?
Bu senin açından çok hayırlı olur.
İnsan cezaevinde iyi olur mu Yılmaz?
Her derdin çaresi bulunur da Feride. Bir tek ölümle ayrılığın çaresi yok.
Yunus.
Ayrılık da ölüm gibi bir şey.
Cezanı kendin seçtin. Burada ne kadar kalacağına da kendin karar verirsin.
Sade Ömer mi? Ailesi de perişan.
Daha vakti var kumandanım.
Ömer için evi satınca Müjgan ablalara sığınmak zorunda kaldılar. Kolay mı?
Yardım önerdim, kabul etmediler. Keşke gurur meselesi yapmasaydı Filiz. Ömer'i oradan çıkaracaktı. Benim içim çok rahat.
Vatan Tekiner Holding'in sahibi Ömer Tekiner, yatmış olduğu cezaevinden yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.
Yılmaz. Bu Ömer.
Olayın nedeni henüz bilinmiyor. Hastane yetkilileri konuyla ilgili henüz bir açıklama yapmadı. Yaralı olarak hastaneye getirilen Ömer Tekiner ölümle pençeleşiyor.
Hadi toparlan çabuk, hastaneye gidiyoruz. Ya hadi Feride çabuk. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.